Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Evet, öncelikle bir duyuruyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz benim Halil Recber YouTube sayfamda altta yapmış olduğunuz yorumlar, görüşler her zaman çok teşekkür ediyorum. Olabildiğince de bundan sonra cevap vermeye çalışacağım. Gelen herkesin yapmış olduğu yorumların altına büyük ihtimalle bunlar robotlar, botlar mesajlar atıyorlar. WhatsApp grubumuza katılın, beni arayın gibi. Asla bunlara itibar etmeyin. Benim ne Telegram grubum ne WhatsApp grubum var hiçbir şekilde. Eğitim grubum dışında, mail dışında bir çalışmam yok ama yakında şunu söyleyeyim, bir Telegram grubu yapmayı planlıyorum. Onu da yaparsam zaten sayfamda benden duyacaksınız, başka bir yerden duymayacaksınız. Onun için buraya gelen mesajlara lütfen itibar etmeyin. Çünkü maalesef piyasada çok fazlasıyla istismar ediliyor. Onu hatırlattıktan sonra şimdi sayfada yeni bir düzenleme yaptık. Eğitim içerikleri ile ilgili. Eski katılımcılarımıza bir takım avantajlar veriyoruz. Gerek indirimler konusunda gerekse bir takım tekrar üyeliklerini avantajlı hale getirecek çalışmalar. Şimdi bugünden itibaren şöyle bir uygulamaya da başladım. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela bugün gün ortasında ons altınla ilgili gün içi alış seviyem diye bir seviye belirttim. 1646. İlk hedefim 1654, 1674 gibi zarar kes seviyesi. Bunları da veriyorum. Mesela bugün ons altınla ilgili yaptığım bu çalışmada hemen şöyle dönüp bakalım. 1644'te bu çalışmayı yapmıştım ve gün içinde hedefimi bakın 1644 şu bölgede yaptığım çalışma ve hedefimiz neydi? 1600 ne demişiz? Hemen bakalım. 1600 ilk hedef 1654, sonra 1674. Şimdi burada hem yaptığım çalışma üzerinden bakın Excel'de yeni Excel'ler yapmaya başladım. Bunlar da bitecek. Ne demek yeni Excel'ler? Şimdi Excel tablosu bizim için çok önemli biliyorsunuz. Bakın 1643, 1645 şu aralıkta alış vermişim. İlk hedef 1654, 53 demişim. Burayı gördük. Yani yaklaşık 10 dolarlık, 11 dolarlık hareketi yakaladık. Süper. Gün içi bu tarz hisse senetlerinde, endekslerde, paritelerde, emtialarda hatta ve hatta çok iddialıyım bu noktada, varantlarda bile gün içi trade etmek anlamında çalışmaları önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Şimdi Excel'de biraz önce bahsetmeye çalıştığım özellikle yükselen piyasa, düşen piyasa ve yatay piyasa Excel çalışması. Yani zaten farklı bir çalışma bu biliyorsunuz. Hiç grafik bilmeseniz dahi. Şuraya gireceğiniz kapanışla fiyat neredeyse nasıl hareket etmeniz gerektiğini, almanız mı satmanız mı gerektiğini, alıyorum ama yanlış yapıyorum dedirten bir sistem. Veya satıyorum ama bak erken satma, buraya da satabilirsin dedirten bir sistem. Hatta ve hatta günlükler üzerinden, buna haftalıklar, aylıklar, yıllıklar üzerinden kendiniz de yapabilirsiniz ama günlükler üzerinden nokta aralıklar, günlük marjı tahmin ederek gün içinde buradan alıyoruz. Hedefimiz maksimum şurası, minimum şurası. Şuraya düştüğünde ciddi bir alış fırsatı, şuraya yükseldiğinde ciddi bir satış fırsatı gibi tepki, satış, geri çekilme, alış gibi bunları da anlattığım sadece Excel tablosu üzerinden yeni Excel çalışmalarımı bunları da eğitim grubuma, daha doğrusu eğitimlerime katılacak olanlara, yeni eğitimlere katılacak olanlara paylaşmamın ötesinde videoda mantığını da anlatıyor olacağım. Bunları da yavaş yavaş bitiriyorum. Evet, bugün gördüğünüz gibi aldığımız seviye hedefimiz ve maksimum seviyemizi de burada belirtiyorum zaten. Twitter'dan da dediğim gibi her gün hemen hemen bu tarz paylaşımlarım olacak. Ve en önemlisi biz aldıktan sonra kazanmaya başlayacağımız sistemleri burada geliştirerek bunu paylaşıyor olacağım. Mesela ons altın yaptık bugün, harika, gayet güzel gittik. Euro dolar paritesi mesela. Bakın bugün gün içi alış seviyem 98.65 demişim. 99 99.15 hedef vermişim. Bunu da gün içinde paylaşmıştım. Bakın mesela hemen dönelim. Euro dolar paritesi. Ne demişiz? Görüyorsunuz. 98.65'ten demişim. Yani şuradan demişim. Bakın 99.70'e kadar gitmiş. Aslında hemen Euro dolar paritesinin tablosuna, Excel tablosuna dönüyorum. Bakın 98.65 yani aldığım aralık belli. 99.15 İlk etap burası demişim. Tabii üstü de var aslında ama sonuç itibariyle benim hedefime neredeyse ulaşmış geçmiş bile. Gün içi trade etmek anlamında. Şimdi bunları anlatıyorum. Burada paylaşıyorum. Mesela Bitcoin ile ilgili bir çalışma yapmıştım. Kriptolar da olacak. Hisse senetleri de yok. Farklı kriptolar da olacak ama herkesin rahat alım satım yapabildiği kriptolar. Major kriptolar diyebiliriz belki de bunlara. Bunlar olacak. Bunun yanında hemen Bitcoin'de mesela bugün yaptığım çalışmada bakın 99 310'dan alıp 90 pardon 19 99 Allah söyletti belki 99 bin dolar 19.310'dan alıp bakın hemen şöyle göstereyim. 19.300, 19.550, 19.750 demişiz. Zarar kes seviyesinde vermişim. Şimdi bakın bazen şöyle de dikkatinizi çekmiş olabilir zarar kes seviyeleri.
Euro dolarda, altında, Bitcoin'de. Şimdi özellikle bu konuya döneceğim. Bakın şurada stop loss yeni bir sistem. Yani ben stop loss'a her zaman farklı bir bakış açısıyla değinmeye çalışıyorum. Çünkü Marty Schwartz Borsa Sihirbazları kitabında diyor ki stop loss yapan insanların birçoğu, hatta %90'ı dönüp arkalarına baktıklarında keşke stop yapmasaydım dediklerini görürsünüz, duyarsınız. Evet. Stop loss'u doğru yerde, doğru şekilde yapmak çok önemli. Stop loss hayat kurtarır. Gerçekten önemli. Stop loss'suz işlem yapmamak gerekir ama hangi piyasada nasıl? Kaldıraçlı işlem yapıyorsanız stop loss mutlaka o güne dair belli bir stop loss'unuzun olması gerekir. Ama spot piyasada işlem yapıyorsanız veya az kaldıraçta riskinizi kontrol altına alarak kaldıraçlı piyasada işlem yapıyorsanız orada bile stop loss farklı olmalı. Farklı bir bakış açısıyla değerlendirmeliyiz. Onun için ben stop loss'a yeni bir bakış, yeni bir test ettiğim çalışmalarda bunu anlatmaya çalışacağım da. Eğitimlerinde zaten artık bu yeni eğitimlerde başlayacağım. Fiyat stop loss'uyla yani aldık şuraya geldiğinde stop. Mesela şuraya geldiğinde stop diyoruz değil mi? 18.800'e gelirse stop loss olacağız. Buraya bakıyoruz. Ama ben fiyatın oraya gelmeme ihtimali üzerinde çalışarak zaten bunu veriyorum size. Diyorum ki %70 ihtimalle yukarı, %30 ihtimalle stop oluruz. Dolayısıyla buna göre belirleyip buna göre de diyorum ki zaman stop kavramı. Yani Marty Schwartz'ın o söylemiş olduğu birçok kişi ne zaman stop ne fiyat stop hiç buna bakmadan sadece korku ve panikten dolayı stop yaptığını görüyoruz, biliyoruz. Onun için burada stop loss yapılacak yerler var, yapılmayacak yerler var. Stop loss'tan öte paranızı risk yönetimi çerçevesinde değerlendirecek olursanız hatta bunun ikinci bir defa alış fırsatı olabileceğini bile burada göreceksiniz. Bunu da anlatmaya çalışacağım. Yani paçal yapmak. Nerede paçal yapmak? Paçal yapmak ki deyimi aslında birçok tecrübeli insan tarafından ya yok paçal yapılmaz ama tecrübesiz insanlar paçal yapar. Ama onlar da nerede yaptığını bilmediği için bu konu üzerinde bir handikap söz konusudur. Yani tecrübeliler hiç paçal yapılır mı der. Tecrübesizler paçal yapar. Şimdi tecrübesizlerin paçal yapmasını alıp tecrübelilerin nerede paçal yapılır konusuna getirerek burada doğru yerde doğru paçalı yakalamaya çalışacağız. Bunları da ben burada anlatacağım. Gerek YouTube'da gerekse. Yani anlatacağım derken eğitimlerini anlatacağım ama burada da uygulamaları eğer takip ederseniz uygulamalarda zaten görüyor olacaksınız. Bunu Anlattıktan sonra, paylaştıktan sonra 19.300 dedik Bitcoin'de. Mesela hemen dönüp bakalım Bitcoin ne yapmış bu noktada. Dönüp bakıyorum 19.300 dedikten sonra hedefimize gelmiş miyiz bakalım. 19.300. Bugün gün içinde paylaştığım bu çalışmada bakın sonrasında kaça gelmişiz? 19.530. Peki hedefimiz neymiş gün içinde? 19.550. Hemen hemen yaklaşmışız. Şimdi bunu da tabii ki hemen dönüyorum. Bakın Bitcoin'de fiyat hedefi üzerinden bakıyorum. 19.520, 19.550 olarak bahsetmiş oldum. O aralığı hemen hemen yakalamışız diyoruz. Yine burada Excel'e göre yatay piyasa mı, yükselen piyasa mı, düşen piyasa mı şeklinde değerlendirerek çok daha kolay yatay piyasada bile nerede ne yapmanız gerektiğini alttaki dipnotlarla da size anlatıyor olacak Excel tablo. Hiçbir şey bilmeseniz dahi. Sadece rakamı girip fiyat burada, şu burada, burada ne anlama geliyor? Bunu anlattığım hem özel video olacak hem de dipnot olacak. Yatay piyasa, yükselen piyasa, düşen piyasa. Yatay piyasada bile sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani şimdi bu noktalara değindikten sonra mesela bugün gün içinde yine 4400'den 30 endekste bir satış hedefi vermiştim. İlk adım 4332, gün içinde ikinci adım 4300 aralığı olabilir dedim. Buraya zarar kes yazmamışım ama X30 yakın vade dönüp bakalım ne olmuş? Bugün en düşük kaç görülmüş? 4400 bakın. 4400'de satışı veriyorum, paylaşıyorum. 4325 görüldü en düşük. Yani o iki aralığı gördük. Yani alttaki hedefimi bugün yakalamışım. Ne zaman? Bugün Twitter'da bunların hepsini paylaştım. Yani o an işleme girdiğim anda bunu paylaşıyorum ki herhangi bir sıkıntı olmasın. Ve zaman zaman daha çok bundan sonra tabii ki piyasalara dair çalışmalarım olacak. Bitcoin'de mesela 2016 yılından 2020 yılına gelene kadar 5 yılda Bitcoin'in primi %6800. Biliyorsunuz Türkiye'de 2016 yılında ilk teknik analizi yaptığımı düşünüyorum. Çünkü o zaman kimse Bitcoin'e doğru dürüst ilgi vardı ama Bitcoin bu kadar popüler değildi. İlk teknik analizi yaptığım zamanlar 2016. 4-6 yıl olmuş neredeyse. Ve ondan sonra da sık sık Bitcoin teknik analizi yapmaya başladım. Arkasından zaten insan, herkes teknik analizci olarak bunu görerek yorumlamaya başladı. İlk Türkiye'de 2003 yılında petrolün teknik analizini yaptığım gibi. Birçok karşılaştırmaya yaptığım gibi burada da Bitcoin'de de ilk öncü olarak bunu paylaştım. Ve bazı şeyleri karşılaştırırken dağıtmayayım. Bitcoin 2016 yılından 2021 yılına Kasım'a kadar gelene kadar 69 bin dolara gelene kadar 5 yılda %6800 prim yaptı. Derken Sasa, evet Sasa arkadaşlar.
2020 Mart'ta, yani 2022 Mart'tan, pardon 2020 Mart'tan 2022 Ekim'e kadar 25 ayda %7200 prim yaparak Bitcoin'i bile geçti. Bu çok önemli. Onun için acaba kripto paranın pabucunu dama mı attı derken Bitcoin'de 69 bine giderken biliyorsunuz benim lale soğanı hikayesiyle ilgili Hollanda'daki lale soğanı, tarihteki lale soğanı konusunu ele almış ve anlatmıştım. Çok dikkat etmek lazım. 69 binler, 65 bin, 70 binlerdeyken çok fazlasıyla 100 binler, milyonlar konuşuluyor dediğim sırada 19 bin doları verdiğim günler. 2021 Kasım 19 bin doları verdim ve hala 19 bin dolardayız. Acaba Sasa'da da böyle bir şey olabilir mi? Veya Sasa değil, Sasa özelinde değil. Birçok hissede inanılmaz primler söz konusu. Onun için yeni bir lale soğanı hikayesi borsada hisse senetlerinde olur mu? Bunları da inceleyeceğiz. Bunları da paylaşacağım. Hatta başka bir paylaşımımı da aldım. Dönüp bakabilirsiniz. Problem değil. Şimdi yeni uygulamamda canlı, özellikle eğitime gelen arkadaşlarıma, sadece eğitim grubuma ayda 2-3 defa canlı soru cevaplı canlı internet üzerinden, YouTube üzerinden onların mail adreslerini göndereceğim bağlantılarla hem eğitimde dair kafamızdaki soruları cevaplamak anlamında hem de sizden gelen hisseler, kriptolar, endeksler, pariteler, bunlarla ilgili yorumları da burada paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi sayfamı ziyaret ederek tüm detaylı bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Varantlarla ilgili yeni bir çalışmam olacak. Varantlarla ilgili de bunu başladığımı söyleyebilirim. Varant eğitimi almak isteyenlere de buradan ulaşabilirsiniz. Bir de internet üzerinden canlı Zoom üzerinden özel eğitimlere başladık. Bunları da yapıyoruz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı, gerekse nerede olursunuz olun ama İstanbul'da olanlara İstanbul'da birebir eğitim yapıyoruz. İnternet üzerinden de özel eğitim çalışmalarına ulaşabilirsiniz. Tüm detaylı bilgiler sayfamda. Çok fazla uzatmayayım. Gelelim şimdi Bitcoin'e. Bitcoin'deki durumu şöyle bir ele aldığımızda, evet yavaş yavaş bakın Bitcoin özellikle 22'sinde, yani yanılmıyorsam bugün salı, cumartesi günü tarihinin en düşük marjını yaptı ve artık korkunun, bıkkınlığın hakim olduğu son noktaydı bu. Ve artık bundan sonra Bitcoin'de yavaş yavaş hareketlerin biraz daha marjı arttırarak hızlanabileceğini söyleyebiliriz. Beklentim olumlu yönde olmaya devam ediyor. Bunun dışında dolar endeksinde bir düzeltme, bu düzeltme 2-3 gündür vermeye çalışıyorum. Ve evet, bu risk iştahının yavaş yavaş kaçmaya başladığını gösteriyor. Daha doğrusu olumluya dönmeye başladığını görüyor. Bakın Amerikan faizlerinde de bir hareketlilik söz konusu.
Amerikan borsalarında da beklediğim pozitif hareket gelişmeye başladı. Bu çok güzel. Yani sonuç itibariyle gelişmiş ülke borsaları yükselirken bu güzel ama bizim için biz burada bir ayrışma içindeyiz. Belki biraz daha duruyoruz. Belki biraz daha son bir hamle olacaktır ama sonunda burada gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Gerek hisseler özelinde gerek endeks özelinde birçok paylaşımı yapmaya devam edeceğim. Altın için, gümüş için bunlara dair vermiş olduğum son bir ayda özellikle 1650 altında oluşabilecek güvenli alış bölgesinin çalışmaya başladığını görüyoruz. Biraz önce de girişte bahsetmeye çalıştım. Girizgahta bahsetmiş oldum. Bu tarz gerek hisseler, gerek alış, gerek satış noktasında paylaşımlarım olmaya devam edecek. Ben buradayım. Her zaman sizi beklerim. Sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bunun dışında şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Daha ekstra böyle bir takım çalışma olacak. Her gün hemen hemen burada paylaşım yapıyor olacağım. Eğitim grubumda zaten her gün düzenli bir şekilde, detaylı bir şekilde paylaşımlarımı yapıyorum. Dedikten sonra herkese tekrar sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.